Hvar Adası'ndan ayrılıyoruz. Akşam olmak üzere biraz fazla oyalandık. Restoranda oturduk, internete girdik. Biraz fazla vakit geçirdik. Saat altıya geldi. Önce biraz geri gidip merkezdeki benzin istasyonundan mazot alıp ve su takviyesi yapacağız. Bu gece de Alarga'da kalırsak suyumuz yüzde onlarda yetmeyebilir. Onun için, e, önce bir benzinimiz aslında yüzde elli yedide ama benzin alıp benzincilerde su oluyor. Su da alıp yolumuza devam edeceğiz. Alarga'da bir yer var. Üç buçuk saat yaklaşık uzaklıkta. Herhalde gün batımında ya da yeni kararmaya başladığında orada oluruz diye tahmin ediyoruz. Yer bulamazsak Dubrovnik'e devam. Gece seyri yaparak. Az kaldı Kotor'a gelmemize. Biraz hızlı hareket ettik. Ee, bulunduğumuz yerlerde çok kalamadık. Split'i, Zadar'ı es geçtik. Ama bizim için hem tecrübe oluyor hem de keyifli bir yolculuk oluyor. Bir sürü ilk denedik bu <laughs> yolculuğumuzda. İki gündür de dingiyle çok eğleniyoruz. <laughs> Bence güzel bir faydalı araçmış. <laughs> Karaya çıkıyoruz. Alarga'dayken özellikle gerekiyor. Ama biraz ağır. Tekneyi alıp çıkartması zorluyor bizi. Ona bir çözüm bulmamız gerekiyor. Türkiye'ye gelince arkasına bu vinçlerden yaptırabiliriz. Ya da bizim mandarımızı çekmemişler. Biz talep etmemiştik. Yani öyle bir talebimiz olacağını bilmiyorduk. Mandar halatı olsaydı, e, daha kolay belki de bağlayıp çekebilirdik vinç koluyla. Tam karşısı Hvar'ın merkezi. Biz akşam buraya geldik. Yer bulamadık. Çok yoğundu. İnanılmaz bir de tekne trafiği var. Öyle küçük küçük tekneler karşıya gidiyor geliyor. Yani şok olduk zaten o kadar tekneyi görünce. Son sürat gidiyorlar, şarkılar, danslar çok <laughs> eğlenceliydi onlar için. Biz tabii acemisi olduğumuz için bölgenin biraz heyecanlandık burada. Ama dibine kadar girdik. Marinada yer yoktu. Bu tonozlar doluydu. Çapa atmaya çalıştık. Çok derindi. Bizim çapa kısa kaldı. Üç kere denedik, olmadı. En sonunda bu akşam kaldığımız yere gittik. Şimdi biraz geri geldik. beş mil mesafede burası. Ondan sonra hem bir şehri panoramik görelim şöyle kıyıdan. Hem de yakıt alalım. Böyle Hvar güzel, şirin bir yere benziyor bence. Aslında notlarımda da burası vardı gezilecek yerler olarak. Ama zamanımız yok maalesef. Dediğimiz gibi otuz Ağustos'ta Kotor'da olmamız gerekiyor. Ondan sonrasını daha sakin gezeceğiz. Ve şurada da bir Bali var. Çok seviyoruz. Bali dört nokta bir. dört nokta bir en ufağıymış Balilerin. Ben çekerken eşim arkadan seslendi Bali'yi gördün mü diye. Bir sonraki level'ımızın katamaran olmasını hayal ediyoruz. Bakalım. Böyle buralar. Biz şimdi yanaşacağız. Onun için çekimi ara veriyorum.
Benzincide su yokmuş. Zaten çok küçük bir benzinciydi. Ada olduğu için burası. Biz de zaten yakıtımız olduğu için almadık, es geçtik. Şimdi hazır buraya kadar gelmişken Hvar Adası'nın merkezine şöyle sudan etrafına bir bakalım istedik. Feribotlar nereye gidiyor bilmiyorum ama çok yoğun, çok dolu görüyorsunuz binenleri. Onun dışında şu küçük tekneleri de görüyorsanız bunlar böyle gidip geliyorlar <laughs> gece gündüz. Şöyle tepede de bir kale var. Oraya gelseydik buraları gezerdik ama maalesef şu anda buna zamanımız yok. Bunlar taksi botlar. Demin tabelasını gördüm. Karşıdaki adaya götürüyor. Orada herhalde <laughs> eğlence var çok fazla. Akşamları yani inanılmaz bir trafik var. Ne ararsanız var. Jet skiler, mega yatlar, yelkenliler. Güzel bir sahil kasabası. Evet, Loviste'deyiz. Buradaki ikinci günümüz, hatta üçüncü günümüz. İki gece burada kaldık. Bugün ayrılacağız. Artık Dubrovnik'e gitmemiz gerekiyor. Loviste Korkula'nın hemen sol üst tarafında. Ben başlangıçta burayı ada sanmıştım. Ama ada değilmiş. Karayla bağlantısı var. Çok küçük, minik, sakin bir yer. Üç tane restoran var. Denizi çok temiz. Dün aslında ayrılacaktık buradan ama dingiyle çıkıp bir şurada market var. Oradan alışveriş yapalım dedik. Ondan sonra dinginin motorunda ufak bir problem oldu. Temassızlık var. Neden oldu bilmiyoruz. İşte onu yapmaya çalıştı Tarık falan filan derken benim de pek keyfim yoktu. Boğazlarım ağrıyor. Yaklaşık iki haftadır. Gittikçe de artıyor ağrısı. Akşam yola çıkmayalım, gece seyri yapmayalım dedik. Dün de burada kaldık. Suyumuz bitmişti. Gelen görevliye su alabileceğimiz bir yer var mı dedik. Aslında tonozda bağlıydık. O da bizi buraya yönlendirdi. Buradan su alabilirsiniz dedi. Sonra gece geldik. Restoranta da gittik burada. Sonra tekrar tonoza bağlanmak istemedik. Burada kaldık. İyi ki de kalmışız. Gece acayip bir gök gürültüsü ve sağanak yağış vardı. Karaya yakın olmak daha iyiydi. Çok sakin, sessiz, küçük bir kasaba. Herkes birbirini tanıyor, selamlaşıyorlar. Böyle çok tatlı bir yerde. Burada olmaktan mutlu olduk. Denize girmeyi çok istiyordum ama boğazlarım daha da artar ağrısı diye açıkçası girmedim burada. Pedal bot yapmayı düşünüyordum dün. Onu da yapamadım. Böyle Tarık bir gün biraz işte eğlendi, su sporları yaptı. Biraz sonra da ayrılacağız buradan. Saat on ikiye geliyor şu anda. Bir gibi herhalde çıkarız.
Öyle küçük bir yer. Çok korunaklı bir koy. C şeklinde hiçbir şekilde rüzgar ve dalga almıyor. Korkula'nın hemen sol üst tarafında. Buralardan geçiyorsanız kalabilirsiniz. Bugün yeni bir oyuncağımızı daha devreye aldık. Sea scooter almıştık ama bir türlü şarj edip kullanamamıştık. Ee, dün eşim şarj etti. Şimdi bugün de test ediyor. Yamaha beş yüz L I modeliymiş. kırk metreye dalıyor. Şu anda kullanıyor zaten. Göstereyim şöyle. Teknenin altına bakacak. Şimdi geliyor. Evet, Tarık bugünün ikinci sporu olan <laughs> küreye başladı. Sea Scooter'dan sonra dingiyle eğlenmeye gidiyor. Epey de hızlısın.